Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncusu Kerem Bürsin'den muhteşem yepyeni bir kare getirdik. Dün akşam yayınlanan bölümden sonra herkes heyecanla 37. bölüm fragmanını bekliyor. Sizler sabırsızlıkla fragman beklerken ben de sizler için yepyeni paylaşımlar yapmaya devam ediyorum. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.